Yazdığı mektubu okuması için kürsüye davet ediyorum.
Bir destandır Çanakkale, dilden dile dolaşan, yüzyılların ötesinden gelen, mehter sesiyle çınlayan kulaklarımıza, yüzyıllar sürecek olan ve tarih yazan sesler yükseliyor. Ey bu seslerin sahibi şanlı ecdadım! Yine Mart ayı yaklaşıyor. Ne kaldı ki şunun şurasında? Gözlerinizdeki iman aşkının şaha kalkışının yüz birinci yıl dönümü yaklaşıyor aziz şehitlerim. Sevinsem mi, üzülsem mi bilmiyorum. Çünkü sevinsem arkada kalan gözü yaşlı eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz geliyor aklıma. Üzülsem vatanım, özgürlüğüm geliyor aklıma. Her sene olduğu gibi bu sene de ikilemdeyiz. Sadece ben değil, tüm ülke olarak yastayız aziz şehitlerim. Bizlerin geleceğini garantilediniz. Türk'ün asil gücünü tüm dünyaya kanıtladınız. Yüreğim yanıyor şehitlerim. Çehremi acı bir hüzün sarıyor. Bizlere her ne kadar bu vatanı da kazandırmış olsanız, her ne kadar rahat yaşamamızı da sağlamış olsanız, sizin kanınız aktı. Türk kanı taşıyoruz. Her devletten üstün bir kandır bu. Korkusuz, çetin, hırslı. Siz o kanı hiç düşünmeden feda ettiniz. Ailenizi ve en önemlisi yaşamınızı bu vatan uğruna hiçe saydınız. Mehmet'im, şanlı tarihimin yazarları, sizlere onca şey borçluyuz ki şu an rahat yaşıyorsam sayenizde, bir İngiliz, bir Amerikan kölesi değilsem sayenizde. Ecdadım, artık savaşlar mertçe yapılmıyor. Her şey bir bombaya bağlı oldu. Hiçbir zalim zulüm yaparken mazlumun gözlerine bakmıyor olacak ki şehit olan Müslümanın kanının yerde kalmayacağını, her bir mazlum bebeğin aslında ölüm sonrasında şikayet eden sesinin arşı titreteceğini fark edemez oluyor. Savaşlarda artık kullanacağımız en güçlü silah kalem. Okuyacağız, bilgileneceğiz, kültürleneceğiz. Sizin gibi kutsal ecdadımızın izinden okuyarak, anlatarak, unutturmayarak gideceğiz. Yeni nesil olarak gerçekten milli duyguları baskın, sizin kanınızı taşımaya hak eden onca mert insan var ki Çanakkale'nin on sekiz Mart anma töreninden ibaret olmadığını bilen, dini için, milleti için hem kalemiyle hem silahıyla canını feda edecek pek çok Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Avşar, Türkmen, Mehmet, Ahmet, Muhammed var. Bizler size layık değiliz. Bir zeytin ile bir günü geçirdiniz. Doymak için değil, ölmemek için yediniz. Hepsi ülkemiz için, bizler içindi. Af diliyorum hepinizden. Sizin cephedeki halinizi, kum gibi kaynayan mahşer gününe benzer Çanakkale'yi düşünmeyip rahatlığa alıştık.
Bazen uyumadan önce gözümün önüne geliyor. Dökülen onca kan, narkozsuz, iğnesiz, ağrı kesici olmadan vücutlarınızdan bir parçanızı bırakıp devam etmeniz. Devam ederken acıdan şehadet şerbetini içen şehitlerim. Mermisi bitip süngüyle taarruza geçen aslan yürekli şehitlerim. Bir ayakkabı bile olmayan ayaklarınızdan oluşunuzu hatırladıkça irkiliyorum. Sonra düşünüyorum. Acaba ben de orada olsam aynı fedakarlıkları yapmaya yeter miydi yüreğim? İmanın vatan sevgisiyle birleştiği meydanda savaştınız. Ezan sesini duyduğunuzda savaşı bırakıp secdeye uzandınız. Tüm benliğiniz ile ellerinizi açıp Allah'a dua ettiniz. Allahu Ekber nidalarını dilinizden hiç eksik etmediniz. Şehadet şerbetini içtiniz. Çoğunuzun yanında en yakın arkadaşı öldü. Kollarında can verdi. Acaba bu şartlar altında savaşabilir miydim? Bırakabilir miydim ailemi? Öleceğimi bile bile tüm kalbimle gidebilir miydim o cepheye? Bunları düşündükçe gözyaşlarım sel oluyor şehitlerim. Ben korkmam, ben yılmam, ben pes etmem. Çünkü ben sizlerin torunuyum. Herkes ölür Mehmet'im. İnsan, hayvan, canlı ve cansız her şey bir gün ölür, çürür, toprak olur. Ama sizler ölmezsiniz. Şehitler ölmez. Allah katında çok kutsal insanlarsınız. Bedenen şehit düşmüş olsanız bile ruhunuz dimdik ayakta. Şehit adını her duyduğumda boğazım düğümleniyor. Kelimelerim kifayetsiz kalıyor. Bahar gelecek, yağmurlar başlayacak, kanınızla sulanan o kutsal toprakların kokusu çıkacak meydana. Sizler geleceksiniz yine aklıma. Atamın ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum sözü gelecek aklıma. İrkiliyorum, hırslanıyorum, tüm benliğimle sizleri düşünüyorum. Gözlerimden yaşların döküldüğü saniye, sen Türksün, sana ağlamak yakışmaz diyorum. Hırslanıyorum, tüm benliğimle sizleri düşünüyorum. Saatlerce size dua ediyorum. Şu anda bu mektubu hissedeceksiniz şehitlerim. Benim küçük kalbimde size olan, vatanıma olan aşkımı en derininizde hissedeceksiniz. Sevdiklerinize mektuplar yazdınız savaşın ortasında. Hasret kokan, özlem kokan, buram buram vatan aşkı kokan. Umut bağladınız, vatanı kurtaracağız dediniz, kurtardınız. Yazdığınız mektuplar yıllar sonrasına ulaştı. Şehitlerim, bunu söylemekten utanıyorum. Belki gözyaşlarımın sebebi de budur. Fakat maalesef unutulmak isteniyorsunuz. Tarihe altın harflerle yazılan Çanakkale Destanı, Seyit Onbaşı'nın iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi ya Allah diyerek ateşlemesi, döktüğünüz onca kan hepsi unutulmaya başlandı. Tüm çehremizi saran vatan aşkımızı millete aşılamaya çalışıyoruz ecdadım.
Her yeni güne merhaba deyişimiz, gelecek nesiller için huzurlu bir ortam kurmak, varlığımızı tüm dünyaya yeniden ilan etmek için atılan benzersiz bir adımdır. Sizlere söz veriyorum, unutulmayacaksınız. Şehit düşüşünüzün yıl dönümünde her yer bayraklarla donatılıyor. Marşlar, şiirler, yürüyüşler düzenleniyor. Yazdığınız destan anlatılıyor. Evlatlarınız göğsünü gere gere benim Mehmet'im diyor. Sizlere sözüm söz. Büyük adam olup evlatlarıma masallar yerine sizin kahramanlıklarınızı anlatacağım. Tüm ecdadım, hepiniz hakkınızı helal edin. Bana, bize, Türkiye, ruhunuz şad olsun.
İnsandır.